Yaklaşık altı ay önce stresten altı kilo vermiştim ve hayatım berbat gidiyordu. Ve bazı şeyleri sürdürebilmekte çok zorlanıyordum. Hayatım artık o kadar iyi değildi. Bazı şeyleri yapamıyordum. Ve açıkçası kötü bir süreçten geçiyordum. Bana göre küçük bir depresyon harbi gibiydi. Sorunu nasıl çözebileceğimi düşündüm. Yani neler yapabilirim diye. Şöyle bir sonuç çıkardım. Ben süreç içerisinde yaptığım her şeyi bırakmıştım. Sporu bırakmıştım. Düzenli okumayı bırakmıştım. Meditasyonu bırakmıştım. Kendimi geliştirmeyi bırakmıştım. Bu ve buna benzer birçok şeyi yapmayı bırakmıştım. Altın çağımı yaşarken artık bronz çağına geri dönmüştüm. Ve bütün bunları bırakmam aslında benim psikolojimi çok etkiledi. Çünkü benim sevdiğim, uğraştığım, keyif aldığım şeyleri artık yapmıyordum ben. Bunlar sizi düşürür. Size iyi gelen şeyleri yapmayı bıraktığınızda standartlarınız da hayat kaliteniz de düşer. O yüzden burada bir ders var. Eğer size iyi gelen şeyler varsa onları bırakmayın. Onlara devam edin ve bunların keyfini yaşayın. Bunlar hobiler de olur. İlgi alanlarınız olur. Yaptığınız iş olur. Artık neyse sizin için. Onu yapmaya devam edin. Size iyi gelen şeyleri yapmaya devam edin. Sizin keyif aldığınız, ilerlediğiniz, yolunuzu geliştirdiğiniz o süreç önemli bir süreç. Eğer siz sizi siz yapan şeyleri bırakırsanız sonunda koca bir boşluk kalır ve o boşluk sizi mahveder. O yüzden bunları yapabilmek, kendini koruyabilmek önemli.